Kurtlar Vadisi ekranların en sevilen yapımları arasında yıllar geçse de her zaman yerini aldı. Söz konusu dizinin başlamasına ise sayılı günler kaldı. Necati Şaşmaz'ın duyurmuş olduğu Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin 2021 yılında ekranlarda olması
bekleniyor.
Sevilen dizinin ise şov ekranlarında oynaması gündemde. Kurtlar Vadisi Kaos ile ilgili gerekli açıklamaları yapan Necati Şaşmaz milyonları sevinçten ağlattı. Çok sevilen yapımlar arasında her zaman yerini korumuş olan Kurtlar Vadisi ülkemiz için öyle bir dizi haline geldi ki söz konusu dizideki Çakır karakterinin ölümü ülkemizde büyük bir yas ilan
edilmişti.
Halen Çakır karakterinin ölüm yıl dönümlerini kutlayan halkımız cenaze töreni dahi düzenlemiştir. Senaryosu yazılmış olan Kurtlar Vadisi Kaos'un televizyon ekranlarından seyircisi ile buluşacağı düşünülüyor. 2021 yılının Şubat ayında başlayacak olan dizide Myanmar'dan hikayelere yer verilecek. Necati Şaşmaz'ın yer verdiği açıklamalarda ise gündemi yakalamak adına senaryoda değişikliklerin olacağı dile getirildi. Show TV ekranlarından sevenleri ile buluşacak olan dizinin 2021 yılında ekranlarda olması
bekleniyor.
Necati Şaşmaz'ın açıklamalarında ise yeni dizinin birkaç bölümünün senaryosunun yazıldığı ve üzerinde sadece ufak tefek güncel değişiklikler olacağını öğrenebilirsiniz. Sevilen yapımın ise gelecek yıl Şubat ayında ekranlarda olması bekleniyor. Dizinin oyuncu kadrosu henüz belli değil. Yakın zamanda ise fragmanların çıkacağı belirtildi. Konusu ise kaos yönetimi olarak açıklandı. Dünyayı önce kaosa sürükleyecek, daha sonra da kaosun yönetimi yapacak olan dizinin yeni bölümleri merakla bekleniyor. Yayınlandığı ilk bölümden reytingleri kırarak geçiren dizinin başlamasıyla birçok dizi tarihe karışacak, silinip gidecek. Merakla beklenen dizinin ilk bölümünde neler yaşanacağı ise merak konularından birisi olarak Kurtlar Vadisi sevenlerinin karşısına çıkıyor.
Kurtlar Vadisi Kaos diye bir dizimiz olacak inşallah. Senaryosunu yazdık. Onu yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah Şubat ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur. Senaryosu bitti. Yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı. Tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır gündemi yakalamak anlamında. Ama yani yakın bir zamanda artık fragmanlarıyla. Kaos aslında kaos yönetimi diye bir ideoloji var. Ve o ideolojide dünyayı kaosa yönlendirip kaosla yönetmek. Biz de bu kaos yönetiminden nasıl kurtulabiliriz, nasıl çıkış sağlayabiliriz derdini şimdiden anlatmaya çalışacağız. Ve kaos durumlarında elimizden neler alınır, nelere karşı savaşmamız gerekir, nelerden muzdarip olabiliriz, bunları hikayemizde anlatmaya çalışacağız. Yakın coğrafyamızdaki ve işte Körfez olsun, bu civardaki bütün ülkelerle değişen denklemde, siyasi ve coğrafi denklemde bizler nerede olacağız, nasıl duracağız, neler yaparız, bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak. Ayrıca tabii global anlamda da ta işte Myanmar'dan, Afganistan'dan, Makedonya'ya, hatta hatta Amerika'ya artık uzanan hikayeler olacak diye şimdiden müjde verebilirim.